Yani çok aslında bakılınca hakikaten e, Allah'a e, dilediği şekilde bir hayat yaşamamak o kadar akılsızca bir şey ki. Yani bakın Allah bir ayette şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ona Allah'tan kork denildiğinde büyüklük gururu onu günaha sürükler, kuşatır. Böylesine cehennem yeter, ne kötü bir yataktır o. Yani söylüyor Allah, yani her, her insan bir kere uyarılır. Yani uyarının gitmediği insan olmaz. Bilir yani sonsuza kadar cehenneme atılacağını ama büyüklük gururu diyor Allah. Onu günaha sürükler ve kuşatır. Ve böylece Allah'ın sonsuz e, gazabına mazhar oluyor. Değil mi? Duçar oluyor. Yani sonsuza kadar cehenneme atılacak. <clears throat> Dünyada yaşadığı hayat da berbat oluyor insanın o zaman. <clears throat> Yani e, mahvolur insan yani, değil mi? Allah'ın dışında bir hayat yaş- Allah'ın rızasının dışında bir hayat yaşaması insanı açıkçası mahvoluyor. Hani bazen oluyor ya böyle e, ateistler iddia ediyorlar işte ölüm son, ben yok olacağım falan. Yani insan mahvolur. <laughs> Yani böyle bir hayat olmaz ki. Her şeyde e, işte kendi yaptığını düşünecek. Hep korkular. Bir kere korkular boğuyor insanı hakikaten. Çağın hastalığı stres dedikleri. Böyle her yönden bir korku geliyor. Yarın korkusu. Kapının zili çalıyor, ödü patlıyor. Acaba ne oldu diye. Gece telefon çalıyor mesela, müthiş korku duyuyor. Bir felaket haberi geldi diye. İşte çocuğunu okula gönderiyor, aklı gidiyor. Yani ne olacak? Bir araba mı çarpacak, bir şey mi olacak, başka bir şey mi gelecek başına, uyuşturucu mu kullanacak? Yani o korku mahvediyor insanı. Değil mi? Allah rızasına uygun yaşamadığı için. Tam tersi, Müslüman her şeyin Allah'tan olduğunu bildiği için zaten böyle. Yani Müslüman bunun farkında olan kimse oluyor. Yani o zaten öyle. Öbürü farkında olmak istemiyor sadece. Müslüman olan insan içinde her şey güzel oluyor o zaman. Her şey e, sonsuz akıl sahibi, sonsuz merhamet e, sahibi, şefk, sevgi sahibi olan Allah'ın kontrolünde. O güzel bir kader yaratmış. Senin aleyhine hiçbir yol yaratmıyor. Hiç aleyhine hiçbir durum yok inşallah. Her olan olayda da hakikaten telefon açtığında gece e, bir şey haberi gelebilir. Ama o da Allah'ın kontrolünde olduğunu bildiği için o heyecanlanıp paniğe kapılmaz. Heyecan olabilir daha doğrusu. Ama heyecanı, mesela Hazreti Musa da heyecanlı ama o bir güzellik, o imtihan olarak var. Tevekküllü. Mesela suyun kenarında sıkıştıklarında Firavun ordusuna benim Rabbim benimle beraberdir diyor. Yani heyecanlı bir insan ama o heyecanı onu başka bir şeye götürmüyor. O anlamda korku duymuyor. Allah'a güveniyor. Tam teslim inşallah. İşte Müslümanın böyle olduğu için hakikaten hayatı bambaşka oluyor. Öbür tarafta inanmayan veya işte inanmamaya çalışan, daha doğrusu samimi olarak inanmayan olmaz da mahvoluyor o zaman. Her şey Allah'la güzeldir. Değil mi? İnsan Allah'ın yarattığı bir hayat, amaç var. O amaçta Allah senin için mükemmel bir kader yaratmış inşallah. Korkuyla umut arasında yaşamamızı istiyor bizim. Eğer şükredip iman ederseniz Allah azabınızda ne yapsın diyor. Aleyhine hiçbir yol yok. Her şey Allah'tan. Sırf senin böyle e, imtihanını sana göstermek için. Allah katında çünkü imtihan, Allah için imtihan yok.
Allah kaderi yaratıp bitirmiş. İmtihan bizim için var. Biz bilmediğimiz için, gaybı bilmediğimiz için o bizim için imtihan oluyor ama Allah zaten bizi, e, insanları Allah cehennemde ve cennette yaratmış. Neden onların orada olduklarının sebebini dünya hayatıyla gösteriyor insana inşallah. Bunu bilen Müslüman da çok rahat, işte konfor orada oluyor. O arada Müslüman tabii ki hasta olabilir, hapiste olabilir, iftiralar atılabilir, savaşta olabilir, biraz önce gördük sahabe gibi değil mi? Biraz sonra şehit olacaktır. Doğranabilir, doğranıyor bazı sahabe. Hiç fark etmiyor inşallah. Hep Allah'ın rızası ve hoşnutluğunu düşünerek hareket ettiği için, Allah kaldırabileceğinden de fazlasını yüklemediği için insanlara, Müslümanlara, dolayısıyla çok rahat bir hayat yaşıyor inşallah.